So my lyrics been a long time waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up.
Herkese yepyeni bir Growtopia videosundan merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir set videosuyla bugün sizlerle beraberim. Arkadaşlar eğer sizler de D L sahibi olmak istiyorsanız growpazar nokta com'dan sekiz yetmiş beşe D L sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda sağ altta bakın çevrim içi yazıyor. Burada canlı desteği de mevcut. Ben de reklam yapıyorum sadece ama kesinlikle güvenilir. Ve gelelim son reklamımıza. Eğer sizler de kasino oynamak istiyorsanız veya oynuyorsanız zaten Ox Open ikiye gelebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen güvenilir ve yepyeni efsane bir kasino. Ben yine reklam yapıyorum. Kasinoda bir işim yok. Hani artık sormayın. Hoster olmak istiyorsanız da Instagram hesapları, sosyal medya hesapları buralarda yazıyor arkadaşlar. Bunları merak edenler Ox Open ikiye gelebilir. Şimdi videoya devam edelim. Bu gördüğünüz satmadığımız Da Vinci'ye güzel bir set dizelim dedim. Normalde güzel bir setimiz var aslında. Hani şu anki set bile benim hoşuma gidiyor açıkçası. Ama oyuna yeni gelen şu kamyoneti denemek istiyorum. Artık kamyonet mi dersiniz, canavar kamyon mu dersiniz, ne dersiniz deyin abi. Bu makineyi deneyeceğiz bugün. Hem de şu Royal olanını deneyeceğiz. Ve şunu fark ettim, oyuna zam gelmiş. Evet. Önceden iPhone zaten zamlıydı ama Android'e de zam gelmiş. Hani yetmiş liralık ürünü şu an iki yüz on liraya geliyor arkadaşlar. Yani üç katı bir zamlanma söz konusu. Hani iPhone'da zaten iki yüz on gösteriyordu. Eyvallah ama Android'lerde yetmiş liraydı. Fakat aynı zam Android'i de vurdu. Yani şu an Gamepack almak mantıklı mı değil mi? Bana sorarsanız değil. Gerçekten pahalı çünkü. Hani üç kat ucuz alıyorduk. Anca öyle kar yapıyorduk ama şu an kar yapamazsınız. üç katı zamlı haliyle kar yapmanız imkansız. Şimdi arkadaşlar şu Royal'den alacağız. Efektini de göstereyim bu arada. Hani araba sizin üstünüze doğru geldiği zaman, hatta gözüküyor mu şöyle? Bak araba üstünüze doğru geldiği zaman karakter şöyle oluyor. Ezilmiş bir efekti veriyor bak. Kanki bir ez beni. Bak görüyor musunuz? Adamlar eziliyor. Ez kanka beni. Bak görüyor musunuz abi? Sanki üzerimden geçmiş gibi efekti var. Trade abi. Galiba yedi D L'ye anlaştık biz bu adamla. yedi D L'ye bu kardeşimizden bu kamyoneti alalım. Deneyelim bakalım nasılmış. Kanki biz yediye anlaştık seninle. Kanki biz yediye anlaştık. yedi yedi. Video at yedi. Kanki bir de internet mi kötü? Ha değilmiş. Evet. Royal Mean Machine aldık abi. yedi D L'ye tertemiz. Adam pazarlığı bozmaya çalıştı. Daha önceden yediye anlaştım. Bekle kanki bilgisayara geçip geliyorum dedim. Evet vermedi. Şimdi aldık makineyi. Gayet güzel. Yani yedi D L'ye göre bence fena bir item değil. Adamı eziyorsun baksana abi, efekte bak. Adamın her üstüne sürüşünde adam ezilme efekti veriyor. Efekt olarak benim bayağı hoşuma gitti. Ee, buna bir de şey alacağız şimdi. Şu büyüten bir tane el vardı. Galiba bu Glove'da satılıyordu. Giant Glove mu ne deniyorsa artık. Ondan alacağız. Şu adamdaki yok, o farklı bir şey. Hamburger takıyor. on altıya alıyorlar.
on dokuza on yedi buçuğa satıyorlar. Bu on yediye satıyormuş. Tamam ya, biz de o civar bir şey alırız. Zaten kamyonetle bile bayağı büyük duruyoruz. Yani kamyonet de bizi büyütüyor. Üstüne bir de Da Vinci'miz var. Hani bir de bunu taktığımız zaman bakalım nasıl olacak. Hatta bir tane daha büyüten bir item var. Ama onun süresi var arkadaşlar. Yarım saat diye hatırlıyorum. Onu yediğiniz zaman yarım saat boyunca sizi büyütüyor. Legendary Bot'ta falan da kullanılabiliyor hatta. Daha önce hiç deneme şansım olmadı bilmediğim için. Onu da bir deneyeceğim. Ha, devasa bir şey oluruz. Muhtemelen şuraya falan gelir kafamız. Şu bloğa. Umarım işe yarıyordur bu alacağımız eldivenle beraber. Var mı satan? Yok. Maalesef. Aa dur dur. Satan geldi. Satan geldi. Akif kanki. İnşallah bana ucuza satarsın. Buy. Ne kadar kanka? Kanki bana ucuza ver ya. Selam. Hazır Türksün kanki. Biz de tanıyorsun. Eklerim kanka. Sen bana bir de ucuza verirsen çok daha güzel olur. Fullmüş. Ekleyeceğim silip. Ne kadar eldiven? O sırada biz de bunu konuşalım. Sen kaça alırsın? Fiyat inan bilmiyorum ya. Fiyat inan bilmiyorum gerçekten. Yani buraya on beş on da demişler. on altı demişler. on yedi satıyorlar. Ee, on yedi ok mu diyelim? on yediye ver. on yediye alayım ben de. on yedi vereyim. Max o kadar çıkıyor. B G L kapalı. Kanki B G L açık olsa inan veririm de yani. Tam on yedi. B G L açık değil ya. Açık olsa sana güzellik yapmak isterdim ki zaten güzel fiyat veriyoruz. Kanki sen de iyice bizi sömürmeye çalışıyorsun ama. Düzgün itemimiz yok ki yani. Pink Fedora falan mı vereyim sana, ne vereyim? on yedi yap ya. on altı alıyorlar. Güzel fiyat verdik zaten. Yani sen mi benim hatırıma, ben mi senin hatırına derken aldık. Hadi bakalım on yedi D L verdik arkadaşlar. Hadi kanki kabul et. Ne oluyor oğlum? Kabul etsene. Nerede bu? Evet. Çok fazla büyümedik ama yine birazcık büyüdük. Güzel. Hadi bir de ekleyelim seni. Ekledik kardeşimi de. T Y deyip çıkalım buradan. Bir seti analiz edelim. Hani başka şeyler ekleyebiliriz ama benim şu an tek derdim yani Da Vinci ile beraber bu kamyonet ve eldivenle ulaşacağımız bu büyüklükte arkadaşlar. Bir de şu büyüten itemin ismini bulacağım. Büyüten itemin ismini bulup geliyorum. Bir de onu yiyeceğiz. Bakalım gerçekten büyüyeceğiz mi? Hani yarım saat etkisi sürüyor ama fiyatı da on beş yirmi V L falan olması lazım. Öyle satıyorlar. Bakalım. Bir saattir arıyorum ama yok yani. Gerçekten bulamadım. Set bu şekilde oldu.
Bence yine hoş oldu. Aranızda eğer o itemin adını bilen varsa hani yediğiniz zaman otuz dakika boyunca boyut artışı sağlayan bir yemek arkadaşlar. Bunun ismini hatırlayan varsa lütfen yorumlara yazsın. Bir dahaki videonun başında bunu deneyeceğim yani bu setle. Şu an gerçekten güzel olduk. Bayağı kocaman devasa bir şey olduk. Hani Da Vinci bile kamyonun yanında küçük duruyor abi. Bakar mısın şuna? Hani Da Vinci kadar bir kamyonetimiz var şu an. Her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Devam için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şu Allah'ın cezası B G L'ler bir an önce açılsın da artık. Lütfen abi D L kullanabilmeye başlayalım. Ve eğer iki yüz like gelirse efsane bir video sizi bekliyor olacak. Bu videoya Allah'a emanet olun. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her yayın minimum otuz kırk D L dağıtıyoruz. Bildirimleri açarsanız yayınlara herkesten önce ulaşabilirsiniz ve en başından sonuna kadar D L kazanabilirsiniz diyorum. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
His heart is cold, his lungs are blown, the strangers last time the quiet death. His silence is stronger than the